Selamünaleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman tabi sizlere bıldırcın hususunda keklik, tavuk bu tarz videolar çekiyordum. Fakat arkadaşlarımızın, takipçilerimizin de mesajları neticesinde abi kalebıldırcın.com sitesi alışveriş ne zaman yapacağız şeklinde mesajlar alıyorum. Şimdi tam yerindeyim arkadaşlar. Neredeyiz? MAKROKEY Bilgi Teknoloji Yazılım AŞ'deyiz. Tabi buranın yöneticisi de benim yine gönül birliği kurduğum sevgili bir kardeşim. Haberi de yok. Onu da söyleyeyim. Batuhan şu anda kamerayı çekiyor ama şöyle girelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Özgürcüğüm?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
İyi vallahi. Seni de YouTube kanalıma video çekme gereği duydum. Dedim Batuhan çeksen videoyu, Özgür abimle de biz muhabbet edeceğiz.
Çok güzel.
Hem burada takipçilerimize ne tür işlevler yapıyorsunuz hem de gerekli bilgiler nelerdir onları aktaralım.
Hı hı.
Nedir yani buranın şeyi nedir? Kurulumu nedir?
Şimdi biz burada bir firmanın ihtiyacı olan web sitesinden başlayarak web sitesi, e-ticareti, işte özel yazılım talepleri varsa özel yazılım talepleri, bunların hepsini yapabiliyoruz.
Ne tür hizmetler var? Hı hı.
Aynı zamanda sosyal medya, logosu, kurumsal kimliği, onlarla ilgili reklam çalışmaları gibi faaliyetlerin hepsini burada yapabiliyoruz. Kendi bünyemizde grafikerimiz, özel yazılım ekibimiz.
Ya çok güzel. Şimdi arkadaşlar diyor kalebıldırcın.com neden devreye girmedi abi şeklinde, fakat yeni çiftlik çalışmalarımız vardı.
Tabii tabii.
Zaman zaman telefonla görüşüyoruz. Telefonla da ne oluyor? Yüz yüze iletişim olmadığı zaman kurulumu bir türlü gerçekleştiremedik.
Oluyor. Tabii.
Fakat bugün hızlandıracağız artık ki gerçekten bir ihtiyaç haline geldi.
Bundan sonra hızlandıracağız artık.
Şöyle müsaade ederseniz ofisinizi bir gezelim mi Özgür kardeşim?
Tabii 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 tabii. Tabii.
Evet arkadaşlar. Gönül dili bir kez daha kazandı. Özgür kardeşime aylar sonra gelmek kısmet oldu. Telefonda bazı şeyler olmuyor. İşte ise yerinde ziyaret edelim. Ne gibi çalışmalar yapalım? Çünkü bazı şeyler daha çok telefondan ziyade görsel. Yani sayfaya işte yapıştırılacak olan resimler diyeyim, değil mi?
Tabii. İçerikler.
İçerikler. Bununla ilgili görüşmeler yapacağız. Çok da elit bir yer esasında, güzel. Arkadaşlar, ekip arkadaşlar da çok hoş. Grafiker arkadaşlar var burada. Tabii ben YouTube kanalına çekeceğim sizleri diye telefonda söylemiştim. Yine Özgür kardeşimin beraber çalıştığı arkadaşım da çok güzel gülümsemeler yaptı. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. Bu arkadaşların telefon numarasını aşağıya bırakacağım.
Bu tarz ihtiyacı olan arkadaşlar ulaşsın. Tabi bunlar aynı zamanda logo da yapıyorlar. Şirket kurulumlarının logolarını. Özel ihtiyaç, iş ihtiyacı hepsini burada bulabilirsiniz. Sizlerden istirhamım, bıraktığım telefon numarasını günde 1000 kişi aramak kaydıyla onu da sizin takdirinize bırakıyorum ki ne yapacağız? Çok güzel <laughs> aynı gülme tarzını da yine video çekerek de takipçilerimize sunacağız.
İnşallah.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da çiftlik taşıma işleri var. Onlarla ilgili video düzenleyeceğim. Allah'a emanet olun.